Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum diyemem. Bir iki gün oldu galiba. Bugün sizlerle görevlerimizi yapacağız. Yine Nita görevi gelmiş. Şunu yapalım. Üçüncü deneme. Arkadaşlar bu arada çarşamba günü akşam sabah fark etmez The Last of Us Part 2 geliyor. Size gelsin mi gelmesin mi demiştim. Size bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunları yok etmeyi çok seviyorum derken bir Colt geldi şuradan. Colt kaçma yavrum, korkma benden. Korkma benden Colt. Korkma, sadece öleceksin. Nitan da güçsüz yalnız. 1000 vuruyor. Şöyle yapalım. Bununla teke tek kaldım ama bu beni öldürür diye düşünüyorum. Sen kimin ayısını öldürüyorsun lan? Ay ay saldırma. Koş oğlum. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Lan bu da ne çok uzağa gitti. Vurdu. Öldü. Karakterlerimin rütbesi düşükmüş ya. Bir yer daha girelim hızlıca. Acaba bugün kutu açabilecek miyiz? O da sıkıntı. Beni bırak, beni bırak, bir bırak beni. Bırak beni, bırak, bırak. Kardeş bırak beni. Nita'nın mermisi biraz hızlı doluyor. Gerçekten hızlı doluyor hatta. Şunlara da şöyle bir saldıralım. Arkamdan vuracak gibi hissediyorum şu an. Şöyle vurduk mu tamam. 5 yükümüz var.
Max bak uzaktan sıkıyorsun. Hemen şunlara da vuralım. Ha yendik. Bir saniye. Devam ediyoruz. Beni görmedi. Çünkü ayımı öldürdü. Ben de onu öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel abicim. Gel abicim. Benden korkmayacaksın. Aha, aha. Abi bu beleş kill ya. Bildiğin. Beleş kill. Ananı avradını. Aa, son anda çıktım. Vur ona vur ona. Ayı vur ya ayı. Sen ne yaptın ayıya? Kendi internetimden normal internete geçiş yapalım hemen. 111 görüntüleme ya arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Abonemden çok görüntülenme görüyor musunuz? Keşke o 111 görüntülenme izlenme sayısı değil de abone sayısı olsaydı. İnternetten dolayı kasıyor arkadaşlar. Sen bana diyorsun. Bir bak. Çünkü internet kasıyor. Kutu açamayacağız bence ya. Çünkü videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki yani Brawl Stars bir dahaki bölümünde kutuyu açacağız arkadaşlar. Biraz kutu birikmeye çalışacağım. Onun için görüşmek üzere. Bay bay. Video like atıp beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Video like atıp beğenmeyi unutmazsanız. Video like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.